10.
50 sol 3 75. Sağ 1 50. Tepeyle sol 1 80. Sağ 2 60. Sol 2'nin 20 sağ 2'si. 30 sol 3 hızlısı 50. Sağ 1 yokuş yukarı sakın kaldırma 100. Solun sağ 1'i 75. Çeşme sol 4 60. Sol 2 100. Sağ 1 sakın kaldırma 100. Tabela sağ 2 uzun 60. Sol 3 75 solda kal. Sağ 2 60. Sol 1 80. Sağ 2 açık 100. Ters tabela sağ 1 sakın kaldırma pas 40. Sağ 2 az uzun açık aldanma 100. Sağ 3 60. Sol 1 dışa bırak 60. Sol 2 ikili 125. Tepeyle sağ 2 100. Sol 4 dar 75. Sol 1 80.
Evet.
Sağ 1'in 30, sol 2'si 60. Sağ 1 40. Sol 1 75. Sol 4. Sağ 2 dışa bırak 80. Sağ 3'ün 10, sol 3'ü 60. Sağ 2 az geç kapalının sol 2'si 60. Sol 1 devamlı 50. Sağ 3 kısa 60. Sol 2'nin 50 sağ 2'si. Sağda kal 75. Sol 2 60. Sol 2 100. Sağ 1 40. Sol 1 tepe sağcık 125. Sağ 2 üçlü 60.
Sol 2'nin 20, sağ 3, sol 3 20. Sağ 2'si 30, sol 3. 30 sağ 3. 60 sol 4 geç. 6. kilometre. Sol 1 sağ 1 sakın kaldırma, dışa bırak 60. Sağ 2'si bir ikili 60. Sol 2 tepe solcuk 60. Sağ 3 60. Sol 3 az geç pas. Dışa bırak 50. Sağ 1 ikili 50. Sol 4 az geç 80. Sağ 2 75. Sağ 1 100. Sağ 2 hızlı 100. Tepe sağdan 75, sol 4 100. Sağ 1 az uzun sakın kaldırma. Sağda kal. 30. Sol 2 60. Sağ 3 çok geç 50. Sol 3 60. Sağ 1 100. Soldan kes sağ 1 sakın kaldırma 150. Sol 1 50. Sağ 1 75.
Evet.
Sol 2 ikili ikincisi 1 60.
Ercan kalmış.
Sol 1 dışa bırak 50. Sol 4 50. Sağ 3. Sol 1 cik 100. Tabela sağ 2 uzun devamlı 80. Aldanma. Sağ 4'ün 40, sol 3'ü 40. Sol 2 hızlı 80. Sağ 4 50. Sol 4 100. Solun 30 sağ 2'si 100. Sağ 1 75. Sol 2 FM.
Oluyormuş o zaman bak.
Kaç?
6.
Ne altı?
7.06.
Güzel geçtik.